Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Aksaray'dan sesleniyoruz. Akçay Kardeşler Otomotiv firmasının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Mesut Bey bulunmakta. Bak- bakalım otomotiv sektörleri ve sunmuş olduğu hizmetler hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyorum Mesut Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz elli sekiz Aksaray doğumluyum. Adım Mesut Akçay. Akçay Kardeşler Otomotiv olaraktan kırk üç yıldır otomobil sektörünün içindeyim.
Köklü bir firmayız. kırk üç yıldır Akçay Kardeşler Otomotiv olarak Aksaray'a hizmet vermekteyiz.
Evet, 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 evet.
Peki sunmuş olduğumuz hizmetler nelerdir Mesut Bey?
Şimdi şu anda bizim Kia motor, Hyundai, evet, evet, Hyundai Truck, yetkili servis olaraktan Kia, tekrar yedek parça olaraktan Kia, Hyundai kamyon, Karsan olaraktan yedek parçası, satışı, servisi şu anda mevcut durumdayız.
Bünyemizde barındırdığımız markalar bunlar. Yani bünyemizde barındırdığımız marka Kia, Hyundai olarak yetkili servisi, Karsan yetkili servisi, yedek parçası ve satışı olarak hizmet vermekteyiz.
Ve Karsan, Karsan yetkili servisi, yedek parça. Evet, evet, evet.
Hizmetimizi genelde hangi müşteri portföyüne hitaben yapmaktayız?
Genellikle e, ticari araç, otomobil grubu, taksi grubu, e, bunların üzerinde çalışma yapıyoruz.
Yetkili servis otomotiv sektöründe çok önemlidir biliyorsunuz ki bir firmadan bir firmadan aracı alırız ve aldıktan sonra olay bitme, bitmiyor demektir.
Evet, mutlaka müşteri memnuniyeti.
Yetkili servis anlamında sunmuş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Z- evet, zaten bunun müşteri memnuniyeti servisten başlar.
Biraz bunu açmak gerekirse.
Eğer ki düzenli, kurulu, tecrübeli bir servisin, servis elemanın yoksa otomobil satışında ve servisinde piyasada olmak mümkün değildir. Olduğu kadar alt taban her ne kadar sağlam olduğu takdirde araç satışları ve müşteri memnuniyeti, müşterinin müşteriye aracı tasfiye etmesi, sattığı, e, aldığı aracın alış esnasında memnuniyeti, tekrar servise geldiği zaman memnuniyeti, müşteri müşteriyi getirir ve müşteri müşteriyi pazarlar.
Doğrudur, otomotiv sektöründe aslında bu böyledir.
Otomobil sektöründe. Evet. Evet, evet.
Kulaktan dolma olarak insanlar birbirinden duyarak, memnun kalarak.
Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin insanların fazla bir okuma kültürü olmadığı için her ne kadar olsa araç üzerinde hep birbirlerini yönlendirir. Amcası yeğeni, halası dayısını, dayısı emmisinin oğlunu hep bu şekilde bir yönlendirme olduğu için müşterinin her ne kadar iyi olduğu takdirde, memnun, memnun ettiğin takdirde her zaman müşterinin sayısı ve araç sayısı artar.
Müşteri memnuniyeti ve devamlılığı Akçay Kardeşler Otomotiv için çok önemli diyoruz bu anlamda.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, kesinlikle. Türkiye için genelinde bu, bu önemlidir ama bizimki müşteri memnuniyeti şu anda Aksaray'da bir numara.
Aksaray'da tekiz Kia, Kia Motors olarak, doğru mudur?
Evet. Evet. Evet, doğrudur efendim.
Biraz araçlarımızın özelliğinden bahsedelim. Neden Kia, neden Hyundai?
Araçlarımız, araçlarımız kaporta boya on yıl garantili.
Evet.
Motor şanzıman diferansiyel beş yıl garantili. yedi gün yirmi dört saat yol yardımı var. Artı parçamız başka bir markalara göre, A, B markasına göre yüz otuz daha ucuz. Bir de beş yıl boyunca yol yardımımız var. Ücretsiz.
Çok güzel diyorum. Kia Motors olarak hizmet veriyoruz aslında.
Evet. Evet.
Aksaray bölgesinde bulunmayan bir e, otomotiv firması.
Evet. Evet.
Kaç metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz?
iki bin beş yüz metrekare kapalı alanımız var. iki bin beş yüz metre açık, açık alanımız var. Ayrıca park yerimiz var üç bin metrekare. Artı Türkiye'de Kia markası yeni doğan bir bebek gibi.
Yeni doğan bir bebek gibi diyoruz.
Evet. Türkiye'de Kia markası o şekilde oldu.
Neden böyle düşünüyoruz peki?
Ve şimdi aracımızın çok sağlam olmasından, yetkili servisin, satışın ve distribütörün müşteriye güven vermesinden bu şeyi yakaladık yani.
Bu kadar güvenilir, güvenilir ve kaliteli olması zaten yeterli oluyor diyoruz. Biraz da fiyat politikamıza değinelim bu anlamda.
Evet. Evet. Fiyat politikamızda e, markalarına göre uygun. Başka bir markasına göre, eş değerine göre bizim araçlarımız biraz daha uygun.
Sun-
Yakıt, yakıt olaraktan uygun, yedek parça olaraktan uygun.
Peki müşterilerimize kolaylıklar, fırsatlar sunuyor muyuz bu anlamda Akçay Kardeşler olarak?
Her zaman, her zaman için e, yetkili serviste kampanyalarımız var. Satışlarda kampanyalarımız var. Müşteriyle bunu birebir olaraktan radyo reklamında, gazete reklamında, mesaj reklamında bunların hepsinde müşterimizin bilgisi var.
Akçay Kardeşler Otomotiv olarak ileriye dönük hedef ve projelerimiz muhakkak vardır.
Otomobil sektöründe mutlaka var. Başka çeşitli markalarda almayı düşünüyoruz.
Başka çeşit markaları bünyemizde barındıracağız İlerleyen zamanlarda diyorsunuz.
Evet, evet. Bunun yanında düşünüyoruz. Evet. Şimdi Aksaray'da zaten Akçay Kardeşler olmazsa otomobil olmaz.
Bu kadar da iddialıyız.
Ha, bu kadar. Evet, kesinlikle bu böyledir yani.
İnşallah yolunuz açık olur diyoruz bu anlamda.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Ee, sektörünüzle ilgili muhakkak yaşanılan sıkıntılar vardır.
Sağ olun.
Sizlerin yaşamış olduğu sıkıntılar nelerdir?
Bizim şu anda hiçbir tane sıkıntımız yok. Ne müşteriyle, ne satış, ne servis, ne de personelle. Biz her zaman için Aksaray'da bir numarayız. Yıllardır, otuz beş yıldır bu sektör içindeyim ben. Hiçbir tane müşteri memnuniyetimiz yoktur.
Köklü bir firmayım ve gerekli olan hizmetimi sunuyorum diyorsunuz.
Evet, evet. Aynen öyle.
Farkınız nedir diğer otomotivlerden size ayıran?
Farkımız kendimiz. İşimizin başında hem patron hem işçisi. Hep beraber biz aile şirketi olduğumuz için, ailemiz de komple otomobilci olduğu için, kızımız oğlumuz, onun için sektörde biraz daha öndeyik.
Evet. Allah bozmasın diyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Son olarak bize ve izleyicilerimize bir araç seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyler misiniz?
Mutlaka surette garantisi ve yedek parçası ve arkasındaki duran satıcı ve distribütörüne dikkat etmesi lazım. Kim satıyor bu arabayı? Kim yapıyor?
Yapılan firma, e, yedek parçaları ve yetkili servisi çok önemli.
Evet, evet, yapılan firma, yedek parçaları ve ihracatçı şirket çok önemli. Yani patron çok önemli. En büyük patron. Ondan sonraki Aksaray'ın gelen bu, bu aracı kim sattığı önemli. Sattıktan sonra kimin yapması önemli.
Evet.
Yani emin ellerde mi, emin ellerde değil mi yani? Sattıktan sonra evet, sağlam bir şirket olduğumuz için evet, evet kesinlikle ve kesinlikle müşteri memnuniyetimiz sıfır şu anda.
Yani biz sağlam bir firmadan araba aldık mı, almadık mı diye düşünmemiz gerekiyor.
Yani sattığımız araçlardan, yani biz e, Türkiye Aksaray olaraktan iki yüz iki yüz elli araç satıyoruz. Fakat bunun yanında müşteri memnuniyeti tamamen on numara. Yani şikayet yok.
Bu arada satı, satma kapasitemizi de ortaya çıkartmış olduk.
Kesinlikle bu böyledir yani. Evet, kesin aynen öyle. Satma kapasitemiz de evet, satma kapasitemiz de güzeldir.
Güzel bir çalışma diyoruz.
Müşterimiz memnundur. Tekrar geri dönüşte tekrar memnundur. Araç almaya, geri satmaya kaldığı zaman da aracın değer fiyatından aldığımız takdirde memnundur. Her yönüyle müşterimiz memnun yani şu anda.
Herkes bizden memnun. Herhangi bir şikayetimiz yok diyoruz.
Herkese teşekkürler, saygılar. Aksaray'ın adamın her zaman yanındayız. Alacağı markanın yanındayız. Satacağı zaman yanındayız. Alacağı zaman yanındayız. Her zaman müşterinin birebir temastayız.
Teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Hiç, biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ ol.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Bir aile şirketisiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Uzun yıllar sizinle olur inşallah.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Aksaray'dan seslendik. Köklü bir firmanın konuğuyduk. Akçay Kardeşler Otomotiv firmasının aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşçakalın.